Evet, iki tane şeker aldım. Birisi çok mutlu olan şeker. Birisi de gözlüklü emojili. Şimdi götürelim bunu Hasan Ali ile Zeynep'e. Ben saklayacağım. Onlar bulacak arkadaşlar. Zeynep, Hasan Ali, ne yapıyorsunuz? Bakın size şeker aldım emojili. Hadi siz odadan çıkın. Ben bunları buraya odaya saklayacağım. Siz bulacaksınız, tamam mı?
Anne.
Efendim annem. Tamam, öbür ağrıyan elini sen yapmasın arkadaşlar. Hasan Ali'nin eli yara olduğu için elini kullanmak istemiyor. Zeynep, siz çıkın, kapıyı da örtün anneciğim.
Ben seni şuraya sor.
Siz gidin. Ee, ben sizi çağırınca gelin, tamam mı?
Anne ben bana.
Örtün kapıyı bakalım. Evet, kapıyı örttüler arkadaşlar. Şimdi iki tane şekerim var. Acaba bu şekerleri nereye saklasak arkadaşlar? Biri mutlu şeker emojili, biri gözlüklü şeker. Bu odada nereye saklayabiliriz acaba arkadaşlar? Balkona mı saklasam ki? Balkonda da oyuncakları var. Yok ama odanın içinde dedik, şimdi çıkmayalım dışarı. Şöyle gezelim gezelim gezelim. Nereye saklayabilirim acaba? Gelmeyin anneciğim, daha hazır değil.
Ha.
Evet, şimdi arkadaşlar buldum. Birini, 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 birini. Hemen televizyonun altına koyalım. Evet. Bir tanesini de nereye saklasam ki arkadaşlar? Bir tanesini, bir tanesini de buraya koyalım, arasınlar. Evet, gelebilirsiniz. Zeynep, Hasan Ali gelebilirsiniz. Hadi, hadi, hadi. Başlayın, başlayın. Nerede olabilir?
Buldum.
Ay Zeynep, elinle koymuş gibi buldun. Bakayım hangisi geldi sana, hangi emojili geldi. Zeynep şekerin yüzünü göster.
Bakayım.
Zeynep'e gözlüklü emojisi gelmiş. Zeynep, Hasan Ali'ninkini de bul. Hasan Ali nerede?
Bakın beni.
Nerede şekerin Hasan Ali? Hasan Ali arıyor, bulamadı arkadaşlar. Zeynep kopya vermek yok.
Geldi.
Ya arasın Zeynep, birazcık arasın, arasın. Arasın anneciğim, iyice arasın. Ya Zeynep kopya verme, arasın iyice.
Nereye kaç?
Hasan Ali ya. Of Zeynep, Hasan Ali de buldu. Bakalım sana hangi sana hangi sana hangi emoji gelmiş anneciğim?
Evet, evet.
Sana da mutlu güle, güler yüzlü emoji gelmiş. Gelin yan yana. Yan yana geçin bakalım.
Bana onu.
Sevdiniz mi şekerlerinizi? Açıp yiyeceksiniz, tamam mı şimdi? Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın bakalım. Zeynep, arkadaşlarınıza bay bay yapın.
Bye bye. Bye bye.
Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar.